Merhaba, bu videomuzda sizinle Theragun Prime kutusunu açacağız ve cihazımızı inceleyeceğiz. Kutuyu ilk açtığımız zaman kutumuzun içinde bizi taşıma kılıfımız karşılıyor. Bu kılıf sayesinde cihazınızı taşıdığınız zaman herhangi bir zarar gelmesini engelleyebilirsiniz. Cihazı kutudan çıkardığımız zaman diğer modellere göre tek farkı dijital bir ekranı olmaması, sadece hız göstergesini görebildiğiniz bir L E D ekran olması. Burada hız seçenekleri mevcut. beş farklı seçenekte hızı artırıp azaltabiliyoruz. Ve tekrar açma kapama düğmesine basılı tuttuğumuz zaman cihazımız kapanıyor. Theragun Prime kutusunda dört farklı başlığımız var. Kullanım alanları ve uygulama seçeneklerine göre farklı başlıkları kullanabilirsiniz. Burada bir yumuşak soft başlığımız, bir ince başlığımız ve bir de sivri uçlu başlığımız var. Bu cihazlarla ilgili en önemli bilmeniz gereken şey, Therabody aplikasyonu üzerinden cihazınızı her zaman güncel tutmanız. Güncelle, güncellemelerle beraber cihazlarınızda kişiselleştirmeler yapabilirsiniz. Ee, o yüzden cihazlarımızı her zaman güncel tutmaya özen gösteriyoruz. Her kutuda olduğu gibi Prime kutusunda da Theragun'un içinde Türkçesi de olan kullanım kılavuzu mevcut. Aynı zamanda da Avrupa standartlarına uygun şarj adaptörü mevcut. Teşekkürler.